Önce başkentteydik. Celal Çamur'un konukları vardı. CHP Adalet Komisyonu Sözcüsü Ali Rıza Öztürk'le konuşmuştu. Hemen o yayına devam edeceğiz. HSYK ile ilgili gelişmeler hakkında Celal Çamur'un bu kez konuğu AK Parti Grup Başkan Vekili Ahmet Aydın. Söz sende Celal.
Teşekkürler Serap. Başbakan Erdoğan bugün açıklamıştı. Aslına bakılırsa merakla bekleniyordu HSYK kanun teklifiyle ilgili gelişmeler ne olacak diye. Başbakan Erdoğan 22 maddenin geçeceğini, 22 madde üzerindeki görüşmenin tamamlanacağını, ondan sonra da dondurulacağını söyledi. Peki bu ne anlama geliyor? AK Parti Grup Başkan Vekili Sayın Ahmet Aydın konuğumuz. Ondan alacağız bunun ayrıntılarını. Efendim hoş geldiniz yayınımıza. Sayın Başbakan da ifade etti ama ne olacak bundan sonra? Yani 22 maddeden sonra devam edecek mi? Yasalaşacak mı? Yasalaşmayacak mı? Bu 22 madde hangi maddeler, hangi konuyu ilgilendiren maddeler?
Evet, şu anda bir defa Hakimler ve Savcılar Yüksek Kurulu ile alakalı olan kanun teklifini geri çekmemiz söz konusu değil. Kesinlikle yanlış anlaşılmasın. İlk 22 madde Adalet Akademisi'ni ilgilendiren hükümlerdir. Dolayısıyla Adalet Akademisi ile ilgili hükümleri geçirdikten sonra Sayın Başbakanımız biz bunu donduracağız ama gerekli gördüğümüz takdirde de tekrar bunu kaldığı yerden Meclis Genel Kurulu'nda görüşmeye başlayacağız manasında bir açıklama yaptı. Bakın hatırlarsanız ilk biz bu kanun teklifini getirdiğimiz gün, hatta getirmeden önce de keşke muhalefet partileriyle oturup anayasa metni üzerinde uzlaşabilirsek gibi bizim de bir takım söylemlerimiz olmuştu. Sayın Bakanımızın ilk gün Adalet Komisyonu görüşmelerinin ilk günkü müzakerelerinde böyle bir çağrıda bulunmuştu. Daha sonra tabii Sayın Başbakanımız, Sayın Cumhurbaşkanımızın görüşmeleri, evet muradımız asıl olan keşke anayasadaki metin üzerinde mutabık kalabilirsek ve Hakimler ve Savcılar Yüksek Kurulu ile ilgili olarak değil yasal teklif, anayasal bağlamda bu teklifi geçirebilirsek, yapabilirsek diye bir görüşmeler de yapıldı. Bir dizi görüşmeler de yapıldı. Muhalefet partilerinden Milliyetçi Hareket Partisi her zamanki gibi direkt yok dedi, kapıları kapattı. BDP olabilir dedi ama BDP ile de tek başına bizim bunu geçirme şansımız yok. Çünkü 367 gibi nitelikli bir çoğunluk gerekiyor anayasa değişikliği için. Ana muhalefette işte onlar da her zamanki gibi önce tamam deyip sonra çark ettiler. Dolayısıyla anayasal uzlaşma zora girdi, olmadı.
Bundan sonra da zora girdi dediniz ama hani başlangıçta böyleydi. Bundan sonrası için de umut var mısınız? Başında olmayan şimdi olabilir mi?
Bakın biz samimiyiz. Bizim niyetimiz üzüm yemek. Ana muhalefet partisi ne dedi? Şu kanun teklifini dondurun dedi. Öyle bir gerekçeyle reddettiler. Şu kanun teklifini durdurun dediler. Biz de biz şu anda bunu durduracağız.
Şimdi durdurduk yani.
Madem öyle, evet Hakimler Savcılar Yüksek Kurulu'na girmeden Bu kanun teklifini durduruyoruz, donduruyoruz, buzdolabına koyuyoruz. Bu süreçte birkaç gün bir bakacağız hele bakalım bir tekrardan ana muhalefetten anayasa çağrısı noktasındaki talebimize olumlu bir yanıt gelecek mi gelmeyecek mi? Eğer samimilerse onların gerekçeleri de yerine geldi. Evet, dondurduk. Aslında biz o gün de söyledik. Bakın Anayasa Adalet Komisyonu ciddi bir çalışma koydu ortaya. Kaç gündür çalışıyor. Bu iş neticelenmek üzere komisyonda. O gün de şunu dedik. Biz komisyondan bunu geçiririz dedik ama genel kurula indirmeyiz dedik. Ona rağmen işte dondurmadınız falan filan dedi. İşte getirdiniz dedi. Madem öyle gerçekten samimiyseniz, gerçekten niyetiniz üzüm yemekse, gerçekten bu mevcut anayasadaki Hakimler Savcılar Yüksek Kurulu, yine ilgili kanundaki Hakimler ve Yüksek Savcılar Yüksek Kurulu ile ilgili sizin de rahatsızlıklarınız varsa ki onlar onu da söylüyor. Böyle bir şikayetleriniz varsa gelin beraber o zaman oturalım yapalım. Bir fırsat daha. Eğer samimiyseniz, gerekçeniz de yok şimdi. Bir daha biz bunu beraberce oturalım, konuşalım. Bu noktada acaba ortak bir çözüm bulabilir miyiz? Bizim de muradımız bu. Bizim de kanaatimiz bu. İlk günden de hep bunu murad ettik. Hep bunu arzuladık. Ama ana muhalefet dediğim gibi hep önce tamam gibi yapıp daha sonra çark ediyor. İşte bir adım ileri geliyor, tekrar iki adım geriye kaçıyor.
Peki şimdi merak edilen, hali hazırda görüşülmeye devam edilen teklifle ilgili olarak 22 madde geçtikten sonra o haliyle Cumhurbaşkanı'na sunulacak mı yoksa 44 madde sanırım, 44 madde yasalaştıktan sonra mı, yani genel kuruldan geçtikten sonra mı gidecek Cumhurbaşkanı'na?
Kanun tekniği açısından teklifin ya da tasarının tamamı görüşüldükten sonra gider.
Yani onlar çıkartılabilir mi?
Onlar görüşüldükten sonra, tamamı görüşüldükten sonra gider ya da bir bölümünü ayıklayarak göndermenin bir şansı yok. Ha şu olabilir, teklifin bir takım maddelerinden vazgeçersiniz, kalan kısmını tümünü yasalaştırırsınız, ondan sonra gönderirsiniz.
Böyle bir alternatif olabilir mi?
Dolayısıyla
Yani 22 maddeden sonraki bölümü çıkartıp teklifin içerisinden 22 maddeyi köşke gönderme durumu söz konusu olabilir mi?
hayır, şu anda böyle bir şey düşünmüyoruz. Şu anda tamamen olduğu yerden 22. madde, 23. madde her neyse, belki birinci bölümü bitirebiliriz çünkü 24 maddeden müteşekkil. Kalan haliyle donduracağız. Ve dolayısıyla o maddelerden de Hakimler ve Savcılar Yüksek Kurulu'na ilişkin olan diğer maddelerden de şu anda vazgeçmiş değiliz biz. Şayet eğer öbür noktada anayasal bir uzlaşı sağlayabilirsek, o konuda eğer tamam derlerse onu geçirebilirsek zaten kanundaki bu düzenlemeden vazgeçebiliriz. O maddeleri düşürürüz. Tamamen bu sefer Adalet Akademisi ile ilgili olan kısmı geçirip onu Cumhurbaşkanı'na gönderebiliriz.
Bir temas oldu mu anayasa değişikliği konusunda Cumhuriyet Halk Partisi ile ya da diğer partilerle?
Şu anda böyle bir temas yok ama bu çağrılar yapılıyor.
Olacak mı?
Daha önce de temas oldu. Yani biz çağrımızı sizlerin aracılığıyla da yapıyoruz. Anayasa Komisyonu, Pazartesi Anayasa Komisyonu görüşmelerinde Atilla Kart şunu ifade etti. Anayasa Uzlaşma Komisyonu olarak çok yaklaştığımız bir metin var. Gelin bu metin üzerinde bir kez daha oturup konuşalım gibi bir düşüncesi, bir çağrısı oldu. O çağrıyı da madem yapmışsa bizlerin de burada böyle bir çağrısı var. Siz paketi dondurduk şu anda, rafa koyacağız bu akşamdan itibaren. Gelin anayasadaki metin üzerinde çalışalım, birlikte mutabık olalım. Şayet o tamam olursa zaten öbürüne gerek kalmayacak. Dolayısıyla kanuni düzenlemeyi vazgeçebiliriz. O zaman onları düşürebiliriz. Ama onun dışında şu anda duruma göre hareket edeceğiz.
Ne zamana kadar bekleyeceksiniz? Bir süre var mı?
Şu anda planladığımız bir süre yok. Diliyoruz ve umuyoruz muhalefet partileri, özellikle de ana muhalefet daha önceki girişimini samimi bir şekilde tekrarlar ve bu noktada anayasal uzlaşma konusunda artık gerekçesi de, uzlaşmamazlık gerekçesi de ortadan kalktı. Paket eğer donuyorsa tekrardan onu gözden geçirsinler. Gelsinler hep birlikte oturalım. Anayasadaki metin üzerinde çalışalım, yapalım inşallah.
Peki, teşekkürler, kolaylıklar dileriz. İşte AK Parti'nin görüşleri de bu şekilde. AK Parti HSYK kanun teklifinin kesinlikle ama kesinlikle tamamen ortadan kaldırılmadığını, çekilmediğini ifade etti. Sadece bir dondurulma söz konusu. Bu da anayasa için, anayasa uzlaşması için bir yol olduğu, bir adım olduğu ifade ediliyor AK Parti tarafından Serap.
Evet, çok teşekkürler.